Evet, gene aynı dere yatağındayız. Ee, telefon kapanıyor ikide bir. Bu şekilde dikey tutuyorum. Evet. Şu oluşuma bakın arkadaşlar. Yani kimse demesin bu maden curufu. Kimse demesin bu böyle doğal oluşmuş arkadaş. Arkadaşlar. Şurada gene bir kuvars gördüm. Evet. Evet. Bir kuvars. Evet. Yani bir altın, bol miktarda bir altın tozu olsa bunu alacağım ama şuralarda hafif olabilir ama e, pek yok. Şu arada ışıldayanları görüyoruz ama gene güneş gitti. Yani şu çatlaklara enjekte olmuş altın damarı bulabilsek. Evet. Mümkün değil, yok bir şey. Toz halinde yapışmış. Şu sarı bölgelerde var. Evet, ışıldayanlar var. Evet, gene kuvarsla beraber kromit arkadaşlar. Kromit. Yani krom madeni. Az miktarda yüzeyde. Bunu götürmeye değer mi? Değmez diyorum, atıyorum. Evet, şöyle birkaç metre dere içinde devam ediyorum. Ha, bu da bir kübük şekilde bir taş. Evet, çizgisel. Evet, bu da gene sertleşmiş ağır bir malzeme. Taş, maden ne derseniz. Hey yavrum, şurada gene bir kuvars. Aba, o yerinden kalkmıyor ya Rabbim. Bir de onu bir çekelim.
<clears throat> Sesim de boğazım şiş, soğuk sular içtiğim için. Evet, burada evet gözenekli kuvarsı görüyoruz. Evet, oyuk oyuk küçük küçük bunları aşındırmış. Parça parça kopmuş olmalı diyorum. Evet, şurada da bir ışıldayan bir. Evet arkadaşlar, bu, bu taşta da altın tozu oldukça fazla. Evet. Bunları da evet. Ben bunu alıyorum yine. Toz haline getirebilirim yani. Daha önce toz haline getirdiğim taşlar. Evet, başka burada. Yan döndürdüm kamerayı. Evet. Şu böyle. Daha önce de bu yüzeyde taş göstermiştim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın bakın. Şuraya bakın. İşte bu. Yoğunlaşmış bir yoğunlaşmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Pırıltıları güneş ışığı olsaydı gösterecektim ama. Evet. Beyaz ve sarı ışıldamaları görüyorsunuz. İkisinden de var. Ancak bu kadar gösterebiliyorum. Bu taşı da alıyorum. Evet. Vallahi yani her yerde bulamadığımız taşlar. O da beyaz ışıldayanlar. Evet. Şu taşta bunda da pek gözükmüyor ama renk olarak, ton olarak olma ihtimali var. Efendim. Burada bir taş. Kuvarsit.
Yok. Kırmızısı, kahverengimsi. Efendim şurada bir, evet, kahverengi bir yapışık bir malzeme var. Otomatik netleştirmeyi yapamıyorum. Evet, ancak bu kadar gözüküyor. Bunu da alıyorum. Evet. Şunlar da yüzeysel. Kaygan bir yapı. Evet, bunlarda da altın tozları olabiliyor. Bunlardan var elimde. Evet arkadaşlar. Evet, buradan bu kadar. Birazcık yukarıya doğru yürüyüp döneceğim artık. Evet. Koca koca kayalar. Buralara nasıl sürüklenmiş gelmiş. Akıl almıyor ama doğru. Evet, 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 evet. Böyle gidiyor yukarıya doğru. Meyille gidiyor yavaş yavaş ama burada savak, su akmış bile olsa savak yapacak kum yok. Yan taraflarda var ama. Üstünü örtmüş kayalar. Evet, üstünü örtmüş. Buralarda da tehlikeli. Her an bir yılan çıkabilir. Evet. Oo. Ya hiç görmedim bu kadar büyük bir blok. Evet, güneş de ekranı dolduruyor. Evet. Evet, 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 evet. Kocaman bir, evet, kuvars. Üzerine erimiş akmış. Nasıl oluşmuş ya Rabbi. Evet, bunlarda da var. Kuvars yüzeylerinde sarı pırıltılar var arkadaşlar buralarda da. Evet. Nasıl zerreciklere bakın. Evet. Bunlar beyaz ışıldayan taşlar. Bunlar hep gördüğünüz şeyler.
Evet, dere daralıyor. Daha öte gitme mümkün değil. Çünkü üstünü çalılar örmüş. Yani dere kapanmış burada. Tabi ar aralarından sular akıp gidiyordur gene kış mevsiminde. Hey yavrum yarabbi. Gene bir kuvars damarı. Evet. Evet. Çanta. Nasıl? Bu ne böyle ya? Fosil midir? Allah Allah. E ne olacak bu izler? Ağaç fosili mi acaba? Şu aşağıda da var bir tane. Ben böyle bir taş hiç görmedim ya. Allah Allah. Yaprak fosili mi? Başka bir şey mi? Bir kenara koyayım bakayım. Burada da durmak istemiyorum fazla. Her an her şey olabilir. Şu aşağıdaki. Şöyle şuradan çekeyim bakayım resmini. Şu, şu sarı şeyden bir numune alayım bakayım. Talk mı, magnezyum mu, başka bir şey mi? Ben bir parça alıp götüreceğim. Aşağı kısmı kuvars gene. Her yerde kuvars maşallah.